Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar'ın babası Yaşar Çuhadar'ın yaşadığı rahatsızlık sonrası altı Kasım'da Hakk'a yürüdü. Yaşar Çuhadar'ın cenazesi memleketi Samsun'un Bafra ilçesinde düzenlenen cenaze merasimi ile toprağa verildi. Tedavi gördüğü hastanede dün hayatını kaybeden doksan bir yaşındaki Yaşar Çuhadar'ın cenazesi Isaklı Mahalle Camisi'ne götürüldü. Burada Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar ailesiyle taziyeleri kabul etti. Yaşar Çuhadar'ın cenazesi öğle namazı sonrası Bafra Müftüsü Necmettin Kayar tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Sabırlar ihsan eylesin. Ölüm bizler için Yüce Mevlam hepimize yaşamış olduğumuz dünya hayatımızı Müslümanca yaşamayı, ölürken de Müslümanlar olarak can vermeyi nasip eylesin.
Cenazeye Yaşar Çuhadar'ın ailesi ve yakınlarının yanı sıra AK Parti Samsun Milletvekili Orhan Kırçalı, AK Parti Adıyaman Milletvekilleri Ahmet Aydın, İbrahim Halil Fırat, Yakup Taş, Kastamonu Valisi Avni Çakır, Giresun Valisi Enver Ünlü, Samsun Vali Yardımcısı Hasan Öztürk, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut, AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Samsun AK Parti İl Başkanı Ersan Aksu, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, AK Parti Kahta İlçe Başkanı Bedir Yeni, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Mevlüt Kuştepe, siyasi parti temsilcileri, kurum amirleri ve çok sayıda vatandaşlar katıldı.
واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا.